Selamlar ben Yunus Sevgane Context Architecture uzmanı olarak retrieval politikası tasarımını anlatacağım. Reg sistemleri genellikle basit benzerlik araması yapar. Policy based reg iş kurallarını ve bağlamsal faktörleri dikkate alarak akıllı bilgi getirme stratejileri uygular. Context, architecture uzmanları, retrieval politikaları tanımlar. Kullanıcı rolüne göre farklı bilgi seviyeleri, zaman faktörüne göre güncel, tarihi veri dengesi, güvenlik seviyesine göre erişim filtreleri. Örnek politika. VIP müşteri artı teknik destek artı acil durum eşittir. En detaylı teknik dokümanlar artı uzman kişi bilgileri artı hızlandırılmış süreç. Her durum için özel retrieval stratejisi. Sonuç: Reg sistemleri %400 daha isabetli bilgi getirir, güvenlik ihlalleri önlenir, kullanıcı deneyimi optimize edilir. Context Architecture mesleği ile Reg sistemleri akıllı bilgi stratejistine dönüşür.